Sayın seyirciler, Türkiye Diyanet Vakfı mazlum ve mağdur coğrafyaları suyla buluşturmaya devam ediyor. Ağırlığı Afrika olmak üzere bu yıl yirmi beş ülkede üç yüz elli su kuyusu ve çeşme daha açılacak. Önceki yıllarda açılan kuyularla birlikte toplam sekiz milyon insanın temiz suya ulaşımı sağlanacak.
Türkiye Diyanet Vakfı, BirDamlaHayat Su Kuyusu ve Vakıf Çeşmesi projeleriyle farklı ülkelerde temiz suya muhtaç insanlara can suyu oluyor. Hayırseverlerin desteğiyle başta Afrika ülkeleri olmak üzere kuraklığın olduğu yerlerde açılan su kuyularıyla bugüne kadar altı milyon sekiz yüz binden fazla kişinin temiz suya erişmesi sağlandı.
Bu millet, milletin bütünü vakıf millettir. Dolayısıyla bu vakıf milletin vakfiyelerini bütün dünyaya yaymak suretiyle Türkiye'mizin büyüklüğünü, Türkiye'mizin misyonunu, Türkiye'mizin hakikaten oralara merhamet götürdüğünü icraatlarımızla göstermektir.
Geçen yıl yirmi üç ülkede üç yüz yirmi su kuyusu ve vakıf çeşmesi açan Türkiye Diyanet Vakfı bu yılda üç yüz elli su kuyusu ve vakıf çeşmesi açmayı planlıyor.
Ama sene sonuna kadar yirmi beş ülkede üç yüz elli kuyu ve vakıf çeşmesine kavuşacağız. Bunun yüz yirmi dokuz civarındaki çeşmenin e, parası tahsil edilmiş vaziyette. Geriye kalanlar da inşallah inanıyoruz ki halkımız burada bir desteğini verecek ve bunu da büyük bir başarıyla oralarda sergilemiş olacağız inşallah.
Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İzani Turan, yıl içinde açılacak yeni su kuyularıyla sekiz milyon insanın temiz suya ulaşmasının sağlanacağını belirtti.
Ramazan-ı Şerif'te on yedi ülkede yüz bir su kuyusu ve vakıf çeşmesi yapacağız. Burada hemen şunu söylemem gerekir. Biz gerçekten su kuyusu, geçici su kuyusu açmıyoruz. Sene sonu itibariyle e, sudan istifade eden insan sayısı, temiz sudan istifade eden insan sayımız sekiz milyon bulmuş olacak.